Aşağıda gördüğünüz kadın selfielerde çirkin çıktığını fark etti ve evini değiştirdi. yirmi sekiz yaşındaki Sara eşiyle yeni bir eve taşındıktan kısa süre sonra kendini farklı hissetmeye başladı. İlk fark ettiği şey fotoğraflardı. Selfielerde sürekli daha yorgun, daha çirkin çıktığını düşündü. Ardından sağlık sorunları başladı. Burnu tıkandı, göz kapakları kızardı, kaşıntı ve hatta kanama başladı. Cildi o kadar hassaslaştı ki yüzünü yıkamak bile acı veriyordu. Yaşadıklarını sosyal medyada paylaştıktan sonra takipçilerinden gelen küf olabilir uyarısı üzerine evde inceleme yapıldı ve gerçek ortaya çıktı. Evin her odası gizli küf doluydu. En büyük küf kaynağı ise yatak odasının halısının altındaydı. Sara ve eşi temizlik için on bin dolar ödemek zorunda kaldı. Eşyalarının çoğunu çöpe attı. Sara bugün yaşadıklarını şöyle özetliyor. Küf sadece sağlığımı değil psikolojimi de çökertti. Aynaya bakınca çirkinleştiğimi sandım ama meğer evim bana zehir saçıyormuş. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum.